Merhaba millet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle OpenAI'nin ChatGPT'sine getirdiği son büyük değişikliği konuşacağız. yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi beşte yürürlüğe giren yeni kullanım politikaları. Evet, doğru duydunuz. ChatGPT artık kişiselleştirilmiş tıbbi, yasal veya finansal tavsiyeler veremeyecek. Eskiden başım ağrıyor ne yapayım diye sorduğunuzda size olası nedenler ve hatta öneriler sunabiliyordu. Ama şimdi sadece genel bilgilerle sınırlı kalıyor. Mesela bu semptomlar için bir doktora danışın diyecek ve lisanslı uzmanlara yönlendirecek. Ben de merak ettim, hemen test ettim. Birkaç gün önce sorduğum bir yasal sözleşme taslağı sorusuna eskisi gibi detaylı bir yanıt alamadım. Sadece temel kavramları anlattı ve profesyonel bir avukatla görüşün dedi.
Videoya başlamadan önce arkadaşlar, kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Çünkü sizlerin destekleri bizim için önemlidir. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bu değişiklik OpenAI'nin tüm ürün ve hizmetleri için evrensel bir politika seti oluşturmasının bir parçası. Yani DALL-E'den G P T modellerine kadar her şeyde aynı kurallar geçerli. Peki bu kısıtlamalar tam olarak neyi kapsıyor? Tıbbi alanda kişiye özel teşhis veya tedavi önerileri yasak. Örneğin diyabetim var bu diyeti uygula mı sorusuna genel beslenme ipuçları verebilir ama sizin durumunuza göre plan yapmayacak. Yasal konularda ise sözleşme yazma, dava stratejisi gibi lisans gerektiren işler out. Sadece yasal terimleri açıklayacak. Finansal tavsiyelerde de borsa ipucu veya vergi planlaması yok. Sadece piyasa trendleri gibi genel bilgiler. Neden mi bu kadar katı? OpenAI, yüksek riskli kararların A I'ya bırakılmasını önlemek istiyor. Yanlış bir tavsiye yüzünden dava, sağlık sorunu veya mali kayıp yaşanmasın diye. Ayrıca A B A I yasası ve F D A gibi düzenlemelere uyum sağlamak için bu adımı attılar. Sonuçta A I'ler hala araç statüsünde, doktor veya avukat değil. Benim gibi A I meraklıları için bu biraz üzücü ama kullanıcıları korumak adına mantıklı geliyor. Bu güncelleme ChatGPT'nin kullanımını nasıl etkileyecek? Profesyoneller için fırsat doğuyor. Artık A I'yi sadece araştırma aracı olarak kullanıp uzmanlıklarını öne çıkaracaklar. Sizler içinse A I ile sohbet etmek eğlenceli kalacak ama kritik kararlar için her zamanki gibi uzmanlara koşacaksınız. Ben zaten Grok'u kullanıyorum, o daha esnek ama ChatGPT'nin bu hamlesi sektörü sarsacak eminim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yorumlarda sizin deneyimlerinizi paylaşın. Sizce bu kısıtlamalar iyi mi kötü mü? Abone olun ki bir sonraki videoda A I'nin geleceğini tartışalım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü sizlerin destekleri bize için önemlidir. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler dilerim.